Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ya ben A101'e gittim, bir tane peynirli sandviç aldım. Etli sandviç de vardı, dürüm. O 17 liraydı. <laughs> Onu almadım. Çok pahalı ya. Dürüm küçüktü. Yoksa yani ucuz da etli döner fiyatına göre iyi. Şimdi bunu yiyeceğim. Bir de ayran aldım şurada. Şunu içeceğim. Oturacak yer bulamadım ya. Hep böyle ayakta ayakta böyle şey de yok. Üzerine taş da yok oturacak. Yere otursan köpek pisliği olabilir. Şimdi şeye geldim, garaja geldim bak. Şurası garaj. Garajda da oturup yiyebilirdim ama böyle şey yeşilliğin içine girdim. Baktım ayran dökülüyor mu dedi, iyi. Bu peynirli sandviçler iyi oluyor. Bu işte BİM'de, A101'de falan satılıyor. Şok'ta var mı bilmiyorum. Migros'ta da var. Şu Dardanel'in. Bu da ayran. Bir tane de ayran aldım. Karıştırmadım ama karışmış. Şurada bak rüzgar gülü var. Ne, rüzgar jeneratörü. Rüzgardan elektrik elde ediyor arkada. Ya gerçi param da az. Param var ama az. Şeyde de oturup yiyebilirdim ve bir restoran, restoran değil de işte yiyecek yerinde de oturup yiyebilirdim. Böyle bir sandviç, döner yerdim, ne bileyim bir pilav yerdim. Balık ekmek yerdim. Öyle bir yerde bulamadım yani. Şöyle uygun fiyatlı bulsam 30 lira falan otur yerim. 40 lira düşünebilirim. 50 lira olmaz. Sandviçin içi böyle. Tır park edemedi gitti.
Daha kapatıyorum. Fazla uzatmayayım bu yemek şeyini. Sonra şu garajdan soracağım diye gezilecek nereye gidiyoruz diye. Gezilecek bir yer varsa oraya gideyim. Dolmuşlar kalkıyor buradan. Bak burası garaj. Şuradan giriliyor. Burada bekleyenler de var. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.